Bugün ameliyatımın üzerinden tam 28 gün geçti ve ben araba kullanıyorum. Tabii ki altında simit var. Kendimi çok iyi hissediyorum. O yüzden araba kullanıyorum ama böyle bir yarım saat. Tayland'a gittim Öykü abla aracılığıyla. Öykü abla nasıl bir insan? Allah'ım, onun aracılığıyla ameliyat oldum. Şu an çok mutluyum. 28. gündeyim kızlar. Yani hiç korkulacak bir şey yok. Ben de sizin gibi videoları izliyordum, araştırıyordum. Şu an o kadar mutluyum ki 2 gün önce orgazm oldum ben de 2 kere. <laughs> Çok güzel bir mutluluk. Bakıyorum böyle kendime eksik bir şeyim tamamlanmış gibi. Yani hiç düşünmeden gidin yaptırın cidden. Hani cidden gittiğiniz yer doğru bir yer. Öykü abla doğru bir insan. O kadar yardımsever, o kadar yanınızda oluyor ki bir abla gibi hissediyorsunuz. Oradaki insanlar, hemşireler, yani yanınızda birisinin kalmasına bile ihtiyacınız yok. Size bebek gibi bakıyorlar. Yani korkacağınız, endişeleneceğiniz hiçbir şey yok. Cidden yaptırdığınız yer, doktor, doğru insan. Yani bir şey olsa ben de söylerdim cidden. Bu videoda çekmezdim. Çünkü kimsenin hayatını etkilemek istemem. Ama cidden çok doğru bir, yani yaptığınız yer çok doğru. Sakın Türkiye'de olmayın cidden. Yapacaksanız bu işi bir kere yapın, tam yapın, doğru yerde yapın. Orada Türkçe dil desteği de sunuyorlar. Öykü abla aracılığıyla yani her şey mükemmel. Hiçbir şeyde sorun yok. Yani yine aklına bir şey takılmak isteyen, takılan kızlar olursa bana Öykü ablacığıyla ulaşabilirler. Çünkü ben çok mutluyum. Herkesin mutlu olmasını isterim. Yani çünkü bu hayata bir kere geliyoruz. Güzel, düzgün yaşayalım hepimiz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Çok mutluyum. Ay, araba sürüyorum bakın. <laughs> Ayrıca Öykü abla hakkında farklı konuşmak istiyorum. Öykü abla, seni çok seviyorum. Cidden her konuda bana destek oldun. Hatta şimdi dava açmaya gidiyorum. O süreçte bile benim yanımda. Asla onu bırakmayı düşünmüyorum. Asya'ya gittiğimde görüşmek istiyorum. Cidden hayatımda artık bir noktada Öykü abla. Çok doğru bir insan. Seni çok seviyorum Öykü abla. <laughs> İyi ki varsın.